Bölüm 3. Bakıyoruz.
İlişkisi olan bir erkeği istemem. Onun mutsuzluğuyla ben mutlu olmak istemem. O erkek eğer sevgilisizse, o erkek hayatında kimseyi taşımıyorsa ben o erkeği isterim.
O erkek niye mutsuz?
Benim bir kadınlık gururum var.
Ben onu mutlu etmek için geldiğimi söyledim. Kim nasıl mutlu olacaksa öyle olsun dedim. Başından beri bunu söylüyorum. Senin geldiğin ilk günde öyle söyledim. Herkes nasıl mutlu olacaksa öyle olsun dedim.
Tamam.
Ben de buna bakıyorum şu an.
Ama sen kendi mutluluğunu şu an bizim mutluluğumuzda arıyorsun.
Kim nasıl mutlu olacak diye ona bakıyorum. Sizin mutluluğunuz varsa niye bu kadar endişe ediyorsun Dani? Ben bunu anlamıyorum.
Endişe etmiyorum.
Beni görmezden gel o zaman.
Artık diyorum bir aradan bir çekil diyorum ya.
Cansu'm var ya kendi kendine şöyle... Aa, sen beni arada görüyorsun işte. Hala onu diyorum sana.
Evet, çalı gibi oturuyorsun oraya aramızda.
Arada görüyorsun.
El ele tutuştuk.
Ben... Hı.
Tamam mı? Danslar da ettik. Bizim danslarımız da meşhurdur böyle yatırmaları falan.
Hı. Hı hı.
Kavgalar ettik. Ben onun omzunda ağladım. Peki sen be kardeşim bu adamla ne yaşadın da bu kadar bağlandın bu adama? Affedersin de el ele bile tutuştunuz mu acaba?
Şunu soracağım. Sen istemediğin takdirde Cansu senin yanına zorla yaklaşıp, zorla seninle birlikte olup sen ve Dani adına bir tehdit oluşturabilir mi?
Hayır.
Bunu aynı şeyi savunuyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Ben bunu herkes için savunuyorum aynı şekilde. Buradaki herkes için geçerli bu.
Ben de. Dışarıda da herkes için geçerli. Yani insan istemediği sürece baştan çıkarılamaz diyorum. Ben de bunu savunuyorum.
Ben zaten bunu savunuyorum yani o yüzden.
Yani kalbin birine aitse kim ne yaparsa yapsın. Ayrı olsan dahi. Az önce yaşamadık mı? Semih denemesinde. Ayrıyım ama ben Batu'yu seviyorum demek zorunda kalmadım Ayça. Bunun gibi bir şey işte. Ayrıyken bile birine ait olabilirsin aslında.
Ben konuşabilir miyim?
Kalbine aittir çünkü. Tabii.
Konuşabilir miyim Seda Hanım? Şimdi ben Dani geldiğinden beri dikkat ettiyseniz herkese dikkat etmiştir. Tankut'a ne ekstra bir adım attım, ne bir şey yaptım götürdüm. Ne de Dani'yi geçip Dani'yi saymayıp Tankut gel bir konuşalım dedim. Demiyorum. Benim zaten ilişkilerine bir saygım var.
Biz konuşurken tam karşımızda kukla gibi oturuyorsun ama o nasıl olacak?
Benim sözüm bitmesine müsaade eder misin?
Ama onun da evi.
Ama oradaydı.
Sonra sen konuşabilirsin. Ben Murat abi burada yalnız otur diye geldim ki ben merak edip gelebilirim.
Sen onu bana anlatma.
Ben de...
Külahım yok benim canım. Başkasına anlat o yalanı.
Ya sen niye benim sözümü kesiyorsun şu an?
Canım öyle istiyor.
Saygılı ol biraz lütfen.
Buyurunuz Cansu Hanım. Çok özür diliyorum.
Ben hiçbir şekilde saygısızlık yaptığıma inanmıyorum.
Devam edin.
Çünkü zaten Dani gelmeden önce de bir sevgiden boğulma söz konusuydu ve ben kendimi geri çekeceğim dedim. Ve bunu yapıyorum. Dani gelince de ekstra da geri çektim. Çünkü ben de izlemek istiyorum. Bir. İkincisi ben ilişki bozmaya çalışmıyorum. İlişki bozmaya falan çalışmıyorum. Ben onunla dediğim gibi ilişkiniz sağlam değilse zaten bozulur. Bu ben sebep olmam başka bir şeye sebep olabilir.
Peki özellikle mi bugün karşılarına oturdun onlar beraberken?
Özellikle karşılarına oturmadım ama sonra oturdum fark edince de kalkmadım bu sefer şey olursa diye. Yani.
Ne olursa diye.
Özellikle kalktı olmasın diye, kaçtı
Evet.
Bana niye haset
olmasın diye.
Evet.
soktun peki? Bak Tankut sana böyle böyle dedi.
Ben haset
Ha gidip ondan hesap sormalısın dedin.
öyle bir şey demedim. Onun da VTR'sini lütfen hazırlayıp verebilirler.
Dedin, dedin.
Sen istiyorsan.
Yok, siz VTR'lere bir karar vermeyin de orayı bir açıklayın.
Bak olumsuz bir şey söylüyorsan bizim olumlu düşünmemizi istemediğin içindir.
Ben şöyle söyleyeyim. Cevap vereyim mi söylediğine o zaman?
Anladın mı Cansucuğum? Yani lütfen ya.
Cevap vereyim. Sen tezini söyledin, ben sana cevabını vereyim.
Ben öyle bir şey dedim ama neye karşılık? Batu ile Ayça'nın ilişkisi konuşulurken ayrı evlerdesiniz. Bak gözden ırak gönülden de ırak oluyor dendiğinde. Ha bu arada bak böyle diyorsun da onlar ayrı evdeyken siz dedim evde bile değildiniz dedim. Tankut da bu lafı bana söyledi dedim. Bunu hasetlik olarak algılayıp sonra arkasından da senin beni yerip ezip orada. Ondan sonra da gidip kendisi Tankut'a bunu sormuş.
Hey, ben sana öyle bir kelime kullanmadım.
Gelip de bana sen haset soktun, sen bozmaya çalışıyorsun diyor.
Peki sen niye dinledin?
Kafası çalışıyorsa, Tankut'u tanıyorsa o zaman gidip sormasın.
Efendim?
Sen niye dinledin? İşte aynı şeyi söylüyorum. Sen niye dinledin?
Bak bir daha benim söylemediğim kelimeleri söyleme.
Her şey ortada.
Ben şimdi Tankut'a sordum, merak ettiğim için gayet de doğal hakkım. Acaba böyle bir şey söyledi mi diye merak ettim.
Tankut'a sormak doğru da böyle rakip olarak gördüğüm ve her şey yapabileceği düşündüğüm bir kadına mı güvenirsin, yeni tanıdığın, yoksa sevgiline mi?
İyi de ben şu an Tankut'a yalan söylüyor demedim ki zaten, sadece sordum.
Ama işte karşı tarafı dinlemek bile o zaman bir zaaf değil midir?
Ya olabilir. Duygularım var adama karşı. Merak ediyorum.
İşte ama güven o zaman hangisine karşı daha sağlam?
Ben şu anda zaten soru işaretlerimin olduğunu Tankut'a söyledim. Ve tamamıyla konuşmalarımızı da bitirmedik. Ben ona da söyledim hatta daha önce. Eğer ki sen bir yolda gidiyorsan senin yolundur o. Şimdi tutup mesela diyelim ki Tankut beni görmezden gelir, Cansu'ya dönerse o zaman ben de Tankut'u görmezden gelirim.
Seni görmezden gelmesi mümkün değil. O zaten ilişkinin devam ettiğini söylüyor. Ama Cansu'yla da arkadaşlık boyutunda şu ana kadar olduğu gibi devam ettirirse ne yapacaksın?
İlginç.
Daha da çok soru işareti dolar kafamda ve her şeyin bir zamanı var. Yani bu süreç beni yorar. Ben de mutsuz bir ilişki istemem. Cansu gibi bir faktör yüzünden de ilişkimde huzursuzluk yaşamayı istemem.
Sen niye ilginç dedin Cansel? Hangi yoruma?
Tankut süre hiç belirlemiyor ya, ilişki devam ediyor diyor ama ilişki devam ediyormuş gibi göstersin. Dani sevgilisi Dani'yi el üstünde tutsun o zaman ya. Cansu'yla Dani'yi aynı seviyede niye tutuyor ki?
Bak Eser oradan sana katılıyor ve bir...
Fırıncı küreği diyor Eser şu an.
Allah... <laughs> Yani öyle değil mi? Ama Tankutcuğumun, canım Tankutcuğumun tabii ki de bir açıklaması vardır, buna <laughs> eminim. Ben bir şey daha söyleyeyim mi?
Ya tabii Tankut'a soracağım ama şöyle bir şey var. İlişkinin sınırlarını taraflar belirler. Hep diyorum ya, daha sıkı, daha bağlı ilişkiler vardır. Birbiri olmadan alışverişe bile çıkmayan, pazar günleri kocalarını mağazanın giyinme kabininin kapısında saatlerce bekleten daha geniş ilişkiler vardır.
İğrenç, iğrenç.
Kocası maça gider, eşi kafeye arkadaşlarıyla gider.
Hı hı. Kocasını başkası alışverişe yollayan.
Daha da var. Yani bu sınırları kendiniz belirlersiniz.
Evet.
Kendi dozunuza, ritminize, ihtiyaçlarınıza, hobilerinize göre. Yani ve yapılarınıza göre tabii.
Şimdi
İşte onların ne belirleyeceğini kabul ediyorlarsa sorun yok.
şöyle bir şey var zaten Seda Hanım. Tankut'la biz sevgiliyiz. Ben onun her şeyini kabul etmiş, nikahıma kocam olarak aldığım bir adam değil. Ben onu hala tanıyorum ve başıma ilk defa böyle bir şey geliyor. Eğer hoşuma gitmeyen bir durum olursa bu yoldan vazgeçmek de bana kalır yani.
Zaten flörtün amacı budur. Hele Türkiye'nin önünde yapılan flörtün amacı iyice bu.
Aynen öyle.
Gol.
Aynen öyle.
Herkes istediğini yapmakta serbest o yüzden.
O zaman ha, sen de o serbestliğe katılıyorsun şu anda.
Gidebildiğim yere kadar ama bu durumu çok fazla tahammül edemem.
Zaten ben bir şey söyleyeyim. Bak sözler çok önemli değil. Tavırlar ilişkinin sınırlarını belirliyor.
Evet.
Karşındaki bir adım o sahanın dışına çıkınca sen de çıkmakta tereddüt etmiyorsun bir dahaki sefer. Ve saha genişliyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ilişkinin sınırlarını belirleyen şey burada verilmiş sözlerden çok tavır ve davranışlar aslında.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Bir oluyor, iki oluyor. Rahatlıyorsun, rahatlıyorsun, rahatlıyorsun. Sahanın metrekaresi genişliyor.
Seda.
Peki. Bana mı soracaksın, Tankut'a mı? Peki.
Ya hayır genel. Ya bu Tankut da harbiden ben anlamadım, şeytan tüyü mü vardır nedir? Bütün gelen kadınlar Tankut'ta ne buluyor acaba? Birle yetinmiyor adam, 2, 3, 4 aday gidiyor yani.
Hangisiyle tanışma yoluna girdi ki? Öyle söyleme.
İşte o girmiyor ama bütün kadınlar istiyor.
Yetinse ne olacak ki?
Gitgide de yakışıklı mı olmaya başladı bilmiyorum.
Çünkü kadınlar cidden bir evlilik yaşamak için geliyor.
Kadınlara soracaksın onu. Cansu'ya soracaksın, Dani'ye soracaksın.
Erkekler de daha çok çekiniyor.
Yani.
Gayet gerçi Tankut bu durumdan çok memnun. Egosunun okşanmasını sevdiği için arkadaş.
İyi de Cansel'cim sen hatırlıyorsun <laughs> Tankut'un ne kadar çaba gösterdiğini Dani Dani diyerek.
Ha aynen, Dani'nin peşinden
Anlatabiliyor muyum? Biz bayağı uzun yollardan geçtik yani bu birden oluşan benim bir isteğim değildi.
tam gaz takmış gidiyordu. Sonunda elde edince pamuklara sarması lazım. Kızı pamuklara sarmıyor. Başka bir aday geliyor. Ona da elektrik aldığını söylüyor.
İşte bu davranışları da Dani'nin değerlendirmesi lazım o zaman.
Ya ben de
Doğru.
Melis de hoşlanıyormuş madem Tankut'tan artık.
sevmem ama yani yeni gelen bir adayla eş tutulması yanlış.
Evet. Ben böyle çok hoşlanıyoruz.
Seda Hanım.
Öyle olur. Bir erkek bir kadınla beraber olduğu zaman yükselir biliyorsunuz.
Ya Melis.
Ama Seda Hanım şartlar eşit olmalı. Şimdi bakın ben bu eve geldim ve ben ekrandan bu adamla bu kadını izlerken acı çekerek geldim, katlandım ve ben yine bu kadına ilk gün geldiğim zaman hiçbir şekilde bağırmadım, çağırmadım, insan gibi oturdum karşısında ama o duygularımı yok sayıyor.
Ama şunu unutturma. Ama şunu unutma.
Asla, asla.
Sana bu acıları çektiren Cansu değil. Senin muhatabın olan ve sevdiğin insan.
Tankut. Hayır, benim acım, benim.
Aslında o da değil, senin ona olan duyguların.
Evet, evet kabul ediyorum. Tankut'un kalbinin içini bilemem, bu benim duygularım. Diyorum ya, gidebildiğim yere kadar giderim.
Tamam.
Ben bir adama seni seviyorum demişim. Bunu taşımak, bunu burasına koymak ona kalmıştır. Ayaklarının altına almak da yine o adama kalmıştır. Ben söylüyorum, ileride ne yapar onu bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Evet efendim, bakalım Tankut ne yapacak? Başa sarık mı, ayağa çarık mı göreceğiz ama.
İkisi de 20'li yaşlarda.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.